Selamünaleyküm arkadaşlar. Can Yavaş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bamyalarımızın içinde sapsarı şöyle çiçekler içinde bamyamız. Birlikte bamyamızı topluyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi bu kadarını topladık. Hemen yarı kısmı şu an toplandı. Bamyamızı tık çıt çıt kıra kıra topluyoruz tek tek.
Yavaş.
Ellerimizi bamya biraz derin derin soyuyor ama eldiven giyerek onu önlemeye çalışıyoruz.
Kaşıntı yapıyor ellere. Şöyle çıt çıt gidiyor zaten. Bak şöyle tuttuğunuzda şöyle çıtırı. Bazısını asılıyoruz, bazısını böyle çıt kırıyoruz.
Bir de yeni suladık tarlayı da. Kaç gündür giremedik tarlanın içine. Bamyalar biraz çabuk büyüdü.
Her gün toplanıyor.
Bunlar tohumlu kaldı böyle gördüğünüz gibi. Bunlar artık. Çünkü göremedim bamyalarımız oluyor ve onlar kalıyor.
Bostanlar.
Burada bostanımız var böyle. Bayağı maşallah büyümüş. Karpuzlar, bostanlar bayağı büyüdü. Bamyamız artık yerine geldi neşesine. Daha hemen 2 ay daha toplanır belki de bamya ya da 1,5 ay.
Daha yeni başladı bizim.
Heh.
Bizim daha yeni başladı hasat.
Yani aslında bizim daha yeni başladı. Körpe gittiğimiz için arkadaşlar. Bamyamız da anca döküyor böyle tam neşesinde. Bu zamana kadar az az döküyordu yani.
Bak şöyle şunlar en tutulan bamya.
Yani boncuk diyorlar onlara.
Şunlar mesela, şunlar da içine gidiyor ama şunlara boncuk bamya diyoruz. Mesela biraz daha büyük. Mesela şunlar büyük kısmına giriyor.
Artık büyük kart bamya deniyor onlara.
Kart bamya. En tutulanı şu boncuk bamya diyorlar.
Ama niyeyse küçükler daha ağır geliyor tartıda.
Bu da gidiyor içine. Evet.
Büyüdükçe bamya çekirdeğin içi hafifliyor. Ondan dolayı ötekiler daha içi sulu olduğu için daha şey oluyor, taze ve ağır oluyor bamya.
Bunlar böyle kaldı tohumluk olarak altta.
Bunlar tohumluk artık. Bayağı diplerinde çok tohumluk. Kabaklarımız da böyle. Tek tek döküyordu arası. Buna da kızartmalık yapıyoruz.
Bunlar iyice büyümüş olan bamyalarımız.
Bunlar şöyle görüyorsunuz bayağı bir yapraklanmış. Tek yani 3 dal var şurada ama
Alt dallarında hep bamya oluyor şöyle. Onları böyle açarak bakıp alıyoruz böyle aralarında.
zaten bamya çok sıcak havada toplanmaz. Yani buruşur.
Serinde olacak, sabah serinde.
Serin, sabah serinde topluyoruz.
Böyle
Her sabah çekeyim diyorum ama sabahları da bamya birden toplamak lazım. Hem video hem bamya toplamak biraz zor oluyor. Bu şekilde. Bir tam artık akşamüstü şeyinin bamyanın sonuna geldik. Bu tarafı da yarı yarıya topluyoruz bamya biz. Çünkü bayağı uzun görüyorsunuz.
şöyle yarıdan kesiyoruz, bir yarısını topluyoruz. Akşamüstü yarısını topluyoruz.
Bir anda toplamaya kalktığınız zaman toplanmıyor o kadar çabuk.
Şu şekilde. Şöyle kopuyoruz.
Bir yarım saat sonra kırılmaz hemen artık.
Yani yarım saat sonra kırılmaz. Sıcak olur. Saat 11 araları şu aralar.
Sonra bir de şu başları kopu veriyor mesela, tak diye böyle gidiyor. O boş koptu mu bamya toplamak artık o bamya da bitiyor artık.
Bamya
Çünkü sadece kafasından bamya döküyorlar.
büyümez artık. Bak bunlar bir gün içinde şu şekle gelebiliyor. Bak şu şekil yarın bu şekil oluyor.
Toplam o kadar çok büyüyen bir sebze yok genelde başka.
Bu şekilde. Bunlar büyük kısımdan giriyor.
Onları da alıyoruz.
Mesela bunlar küçük kısımdan giriyor. Ayırıyoruz bunlar birazdan göstereceğiz.
Yani birazdan görürsünüz bamyamız çuvallarda. Bunları döküp ayıklayacağız tek tek.
Çıt çıt koparıyoruz. Bunları alıyoruz. Çünkü biraz zorlarsak başları çok gevrek.
Kovamız doldu sayılır artık.
Kovamız da oldu. Başları gevrek olduğu için çok çabuk kırılıyor. Şöyle kırmamaya çalışıyoruz biz şöyle şöyle. Şöyle koparıyoruz çıt çıt. Bak şunlar artık <laughs> tohumlar kaçmış bu.
Bu bayağı büyümüş artık o.
Küçüklerini alacağız yanından şöyle.
Sopa gibi olmuş.
O tohum olacak annem.
O tohum zaten. Bazıları çok güzel kırmızı bamya oluyor. Kınalı bamya. Çok güzel oluyor gerçekten.
Onları ben tohumluk ayırdım anne. Onları almadım.
İki tane gördüm anne, ayırmışsın gerçekten.
Çok aşırı kırmızı.
Tamamen kıpkırmızı.
Bak bunlar da kınalı bamya ama bunlar o kadar kırmızı değil.
Bunlar da yarı kınalı.
Böyle.
Artık gidelim anne. İstersen ayırma işlemine devam edelim.
Gidelim anneciğim.
Bir iki dakikada ayırmayı göstereyim. Sonra karpuzlarımızı onları gösterelim bostanlarımız.
Tamam.
Böyle sepette bir sepet gel. Bir sepet bamyamız var. Düştü.
Bayağı rüzgar çok anne.
Bunlar tek tek ayıklanacak arkadaşlar. Ayıkladıkları şey gidelim.
Şöyle mısır araları var. Mısırlar o kadar esiyor ki rüzgar.
Çok balığımız da var. Bu tarlamızın yarısından çıktı bugün bamya. Öteki yarısını daha toplamadık.
Yarın
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ayırmaya başlayalım. Bunların. Bunların sağlamlarını yiyoruz. Bazıları çürümüş oluyor biz bulana kadar. Onlar da hayvanlarımız yiyor onlar da. Bostanlarımız maşallah bayağı güzel oldu. Artık. Bunlar da çatlayan karpuzlarımız. Çatladıkları için hayvanlarımıza atıyoruz onları da. Onlar yiyor onu. Çiğdemlerimiz artık bayağı bir şöyle oldular. Yakında onları da toplarız videoda. Kara karpuzlarımız var burada. Çizgili karpuzlarımız var. Şöyle şimdi bir güzel karpuz bulalım bakalım. Ya da şu şekilde karpuzlarımızı gösterelim. Maşallah nazar değmesin. Artık hepsi güzelce oldu karpuzlarımız. Olmayanları yok neredeyse içinde. Şöyle güzellerinden bir tanesini keselim bakalım tarlamızda hemen.
Aynen kendi kendilerine durdukları yerde çatlıyor karpuzlarımız yani. Denk gelirse gösteririm ama sabah topladım bunları ben bir tur böyle gördüğünüz gibi başta. Kendi kendine çatlıyorlar. Çünkü artık aşırı oluyorlar. Ufak da olsa olmuş oluyor karpuzlarımız. Çünkü güzel artık. Her şeyin sonu geldi galiba yazlık sebze. Evet arkadaşlar şunu keselim ben de.
Keselim ha.
Maşallah. Gördüğünüz gibi karpuzumuz artık bakalım şöyle biraz da olmuş. Kurumuş artık dalı. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet aşağı gördüğünüz gibi. Şimdi bunu keseceğiz. Böyle dalından önce keselim. Şöyle gördüğünüz gibi.
Yani vurduğunda titreyecek karpuz böyle sesi olduğunda bu şekilde.
Maşallah. Şöyle koyalım şöyle. Yarılır mı sence anne?
Başını kesemiyorum bence.
Şimdi toprak yapmayalım diye kesmeyecektim arasına.
Ha, toprak yapmayalım değil mi? Şimdi toprak olur.
Hı. Çünkü toprak olur. Bu çatlayacak. Aha.
Oh, bak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yarıldı kendi kendine zaten karpuzumuz. O kadar gevrek yani.
Maşallah.
Çok da güzel kokuyor gerçekten.
Pazara götürdük. Biraz kapış kapış gitti. <laughs> Yani beğendi insanlar şöyle.
Şöyle.
Kıpkırmızı rengi. Su akıyor öyle kokulu kokulu.
Buranın karpuzu çok sulu oluyor arkadaşlar. Bizim bu şekilde gördüğünüz gibi. Bildik. Şöyle. İçi pembemsi oluyor. Ve çok aşırı kan kırmızı olmaz bizim buraların karpuzu. Bu şekilde pembemsi ve çok lezzetli oluyor artık. Nasıl yani içleri bak şöyle hafiften şekerlemeye başlamış, süngerlemeye başlamış. Tam yeme zamanı artık karpuzun böyle.
Tam zamanında böyle şekerlendi artık. İnşallah bizi izleyenler gelir de onlara da ikram ederiz. <laughs> Karpuzumuz bol şöyle olduğu gibi yukarı kadar.
Karpuzumuz bol.
Şu aşağı taraflarda da var. Bu taraf komple bostan. Bamya. Karışık her taraf.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar bostanlarımız artık bu şekilde oldu. Bostanlarımız nerede artık? Mesela bak şu artık dalı bu da artık kurumak üzere böyle bunların.
Kırk ağaç bostanı.
Cinslerimiz bayağı çeşitli arkadaşlar. Burada hırsız almaz diyorlar bizim burada.
Bunlar hepsi
Gece siyah olduğu için görmüyor hırsız tabi.
şöyle. <laughs>
Alamıyor diyorlar.
Bunlar dilimli bostanlar.
Bunlar kışlık böyle bostan. Kışın aslında yani belli bir zamanlara kadar yine verecek bir bostan.
Patlıyor ama bunlar annem bizim bostanımızdan.
Bunlar çatlıyor bizim toprağımız kuvvetli geliyor.
Bunlar da daha
Bunlar da daha değişik bir bostanmış.
şöyle
Şöyle.
sarı.
Bir bostanlarda. Burada bir tane 40 ağaç bostanımız var. Tamam.
Maşallah.
Bunlar daha farklı siyahlaşmış böyle Mersin.
Bu da değişik bir bostan cinsi. Siyah.
Daha onlar tabi olmadı.
Daha sarı. Şunlar sararanlar şöyle.
Yavaş yavaş sararıyor, yavaş yavaş oluyorlar.
3 tane bir arada olmuş. Bunlara ne baksana öyle.
Bunlar geç ektiğimiz için arkadaşlar bu şekilde oldu. Erken ekseydik daha erken olurdu.
Evet. Allah sağlıklı sıhhatle yemeği nasip etsin inşallah.
Maşallah güzel karpuzlarımız, bostanlarımız oldu.
Karpuzu biz <laughs> yedik biraz <laughs> Kapattık tekrar.
Bayağı ağır. Başa Eşyalarını
<laughs> Şöyle. Allah sağlıkla yemeği nasip etsin inşallah herkese.
10 sıra bostan ektik ve 4 sırada karpuz ektik. Maşallah güzel. Bir çatlama problemi olmadı çok güzel olacak.
Para.
Ama onlar da bir cins sadece.
Bunlar da şey
Bizim bostandan çatlıyor.
toprağından kuvvetli geldi.
Toprak kuvvetli duran toprağa çatlatıyor diyorlar.
Olmayanlar belli oluyor zaten, yeşil böyle.
Zaten o toprağın ondan dolayı çabuk olgunlaştırıyor.
Bunlar daha tam olmamışlar.
Sulamasını biz bir kere yaptık. Daha üzerine bostan daha yok. Daha sonrasında böyle yavaş yavaş çatlamaya başladılar.
Bostanlarımız olmuş böyle şöyle. Ama daha 15 gün daha durması lazım değil mi?
Daha yavaş.
Bunların biraz daha
Tabii ben 15 gün belki 20 güne kadar daha dursa daha güzel olur.
daha çok sararırlar.
Evet arkadaşlar, bu iri bamyalarımız ayıklandı şöyle çuvalın içinde. Şu ikisi gördüğünüz gibi çuval, yarım çuval küçük bamyalarımız. Bunlar bostanlarımız yok. Çok güzel olmuşlar. Kokuyorlar maşallah. Şöyle göstereyim size. Artık iyice olmuşlar ve su salıyorlar neredeyse değil mi? İşlerine yapış yapış işte su salmışlar. Şu şekilde arkadaşlar bamyalarımız. Burada da iri bamyalarımız var şöyle. Kova ekstra. Bu eşe dosta verilmek şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyelim artık. Kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.